Ben şimdi seni düşünemiyorum yani DJ olarak o kabinde o müzikle böyle bir ritim var ve sen kendinden geçiyorsun ve ertesi gün gömleği giyip şirkete gidiyorsun. Nasıl oluyor? Ben yapamazdım.
Ya şöyle, eskisi kadar zaten, yani eskisinden kastım öğrencilik yıllarımdan bahsediyorum.
Hı hı.
Sürekli bir her hani hafta sonu bir yere gideyim durumum zaten yok.
Hı hı.
Yani o yüzden zaten Türkiye'de de pek maalesef ki çok üzülerek söylüyorum, pek bir kulüp kültürü de yok.
Şimdi zaten diğer sorum olacaktı sana.
Yani pek bir kulüp kültürünün olmadığı noktada zaten benim tarzımda yani biraz daha agresif ve biraz daha enerjisi yüksek elektronik müziği icra ettiğiniz noktada zaten platformumuz kulüpler değil.
Hı.
Yani aslında daha fazla festivaller oluyor ve büyük konser alanları oluyor.
Anladım. Az yani performans gösterebildiğin yerler az.
Türkiye'de, yani Türkiye'deki bugünkü duruma baktığımız noktada elektronik müzik icra eden bir sanatçı için çok fazla bir olasılık yok. Yani festivaller dışında.
Evet.
Dolayısıyla da dışarıdan gözükeceği kadar yani böyle gecenin bir saati eve geldim hemen kravatlar takıldı koşturup hani öyle bir durum zaten yok.
Öyle bir durum yok.
Yani <clears throat> keşke olsa da o yorgunluğa değse.
Keşke olsa mı peki? Değil mi?
Yani seve seve hani.
Şimdi tabii bir eğlence kültürü maalesef olmadığı gibi şimdi yurt dışında hani duyuyoruz. Sen de bu arada yurt dışında çok önemli isimlerle bir arada çalışma imkanı bulmuşsun.
Hı hı. Hı hı.
Ona da bir değinmek isterim ama şurası benim için çok acı. Biz eğlenmeyi de daha çok iyi bilmiyoruz. Yani bizim için eğlenmek böyle çok zengin, işte çok sorumluluk sahibi olmayan insanların yapabileceği şeylermiş gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki yurt dışında bu iş böyle değil yani her iş çıkışı bir arkadaşlarınla bir buluşmak var, bir iki sohbet etmek var, güzel bir müzik dinleyip öyle evine gitmek var.
Hı hı.
Bizde daha yerleşmiş bir şey değil, büyük şehirlerde vardır elbette. Yine de öyle bir yerleşik bir durum yok ya da bir DJ'yi sevip onu dinlemek için bir gece çıkmak. Bir müziğin peşinden gitmek, bir sound'un, bir sesin peşinden gitmek kültürü maalesef bizde yok.
Hı hı. Hı hı.
Dediğin gibi ya festival olacak ya özel bir gece olacak, organizasyon olacak. Anca öyle bir şey de 40 yılın başı oluyor. O zaman sen nasıl besleniyorsun buradan?
Yani şu konuda söylediğiniz çok doğru. Birazcık bu bir kültür meselesi. Mesela şu cümleyi duymuşsunuzdur. Şu DJ'ye gittik çok eğlendirdi gibi.
Evet.
Şimdi bu mesela çok yanlış. Çünkü eğlence dediğiniz şey aslında hani vur patlasın, çal oynasın anlamına gelmiyor.
Evet.
Eğlence sizin kendinize ayırdığınız zamanın kalitesini temsil eden bir kelime aslında bana göre en azından.
Hı hı.
Ve mesela biz kendi şovlarımızda, kendi konserlerimizde kimseyi eğlendirmek gibi bir vaatte bulunmuyoruz.
Aa, iyi müzik dinlemeyi mi vaat ediyorsun?
Yani
Neyi vaat ediyorsun?
ben şunu vaat ediyorum. Ben kendi şovumu ve kendi icramı en yüksek seviyede yapmayı vaat ediyorum. Ama benim dinleyicim burada eğlenmek ister, hüzünlenmek ister, gülmek ister, ağlamak ister.
Peki ben dinleyici olarak ne anlayacağım?
Bu tamamen benim dinleyicimin benim yaptığım sanata verdiği ruh hali reaksiyonuyla alakalı.
Peki senin o günkü performansın senin ruh halinle alakalı mı?
Tabii ki.
Yani sen o gün mutsuzsun, aşk acısı çekiyorsun ve geldin oturdun DJ kabinine ve o gün hüzünlü müsün?
Tabii ki.
Ben hüzünleniyor muyum geldiğimde?
Şöyle,
Ya da yeni aşık oldun ve Allah'ım en güzel geceyi mi yaşıyorum?
yani setim içerisindeki parça seleksiyonuna belki biraz yansır ama zaten o an kabindeki varlık ben değilim zaten.
Hmm. Ha.
Yani tabii, ya ben kuliste kendimi bırakıyorum zaten.
Şeyi anlamaya çalışıyorum yani. Ha, yani DJ performansı da bir müzisyen performansı gibi midir, değil midir'i anlamaya çalışıyorum aslına bakarsan.
Öyledir.
Hmm.
Öyledir, canlıdır ve belli bir plana çok sadık da kalmaz aslında. O yüzden belki bir müzisyen performansından o anlamda daha spontan olabilir.
Hmm.
Çünkü ben mesela bir festivale çıkacağım zaman evet hangi parçayla gireceğimi biliyorum ama ondan sonrasına dair hiçbir fikrim yok mesela ne yapacağıma dair.
Bir playlist yok.
Bir seçki var ama belki 300-400 parça var o seçkinin içerisinde.
Oo.
Ve sadece neyle gireceğimi biliyorum. Ondan sonra kitleyle göz kontağı kurmaya çalışıyorum ve birçok etmen giriyor bunun içine.
Sonra nasıl oluyor?
Mesela baktığımda ortalama kaç yaş görüyorum ben mesela? Kadın erkek oranı nedir mesela o festivalde, o büyük crowd'un içerisinde?
Hmm.
Dünyanın hangi bölgesindeyim? Mesela o da çok önemli. Mesela Asya'ya gittiğim zaman mesela çok daha agresif bir set çalıyorum mesela. Çünkü biliyorum ki ona çok daha iyi tepki gösteriliyor.
Asya'dan kastın?
Asya'dan kastım yani Çin olabilir. Onun dışında işte Malezya olabilir gibi gibi. Onun dışında Avrupa'da olduğum zaman mesela daha temposu düşük, groove'u yüksek soundlar çalmayı seçiyorum. Mesela bu birazcık da tecrübeyle gelişiyor tabii yıllar içerisinde.
Hmm. Evet. Kaç yıl oldu?
Ben müziğe başlayalı mı?
Evet. Bu anlamda.
Yani kitlelere çalma.
Kitlelere çalmaya başlayalı.
2000 ben Tiesto'nun turne açılışını yapmıştım. 2011 miydi? Yani 2011'de ben artık hani önümde binlerce insan görmeye başladığım zaman dilimi o.
Çok uzun zaman olmuş, değil mi?
2011. Hı hı.